Arkadaşlarım, hepinize geçmiş olsun. Sınav süreci artık sonlanmış oldu. 2025 AGS ve ÖABT ile ilgili özellikle işte bu net beklentiniz, aritmetik ortalama olsun, standart sapma olsun, bunların hepsi belirsiz olduğu için sizler de sınav sonucunuzu tabii ki merak ediyorsunuz. Bana gelen dönütler ve işte açmış olduğum anketler yani bir nevi tam anlamıyla bu karşılamayacak ihtiyacınızı. İşte bazı sitelerde hesaplamalar yapılıyor, tahminler yürütülüyor. Şimdi bu sınav sonucu açıklandıktan sonra tamamen netlik kazanmış olacak ama ben kendim sınav sonucumu beklerken şöyle yapıyordum arkadaşlarım. İşte YouTube yorumlar kısmında bu videoyu da ondan dolayı çekiyorum. Kusura bakmayın, videonun ses ve görüntü kalitesi düşük olabilir. Dikey bir pozisyonda çekmek zorundayım. Çünkü tripodum da yok. Herhangi bir şekilde işte bu videoyu ses açısından, görüntü açısından daha iyi hale getiremiyorum. Bundan dolayı da bu videoyu yine de sizlere çekmek istedim ki videoda özellikle yorumlar kısmına baktığınızda arkadaşlarımızın yapmış olduğu hem AGS'den hem ÖABT'den net sayılarını gözlemleyebileceksiniz. Burada sizlerden beklentim arkadaşlar, videonun daha ön plana çıkabilmesi adına istiyorum özellikle bunu. Beğenip kanala abone olursanız, yani etkileşim yorumlarda da bayağı bir net olacağı için etkileşim fazla olunca diğer sınava giren arkadaşlarımızın da önüne düşmüş olacak. Bu sayede sizden yüksek veya düşük yapmış arkadaşlarımızı gözlemlemiş olacaksınız. Bu bizler açısından önemli. Yani yorumlar kısmına AGS netiniz, AGS'nin o başlıklarını da açabilirsiniz isterseniz. Türkçe, matematik, tarih, coğrafya, işte ders, alt başlık derslerini. Sonrasında ÖABT'de yapmış olduğunuz neti varsa ÖABT'niz ve branşınız. Bu çok önemli. Branşınızı da belirtmeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Genel benim yorumlamama gelecek olursak AGS'den DİKAP ÖABT için söylüyorum. 55 iyidir. 55 ve üzeri bence iyi bir nettir. Yani 60 ve üzerini kimse kolay kolay yapamaz. Şunu unutmayalım. Hangi ÖABT olursa olsun her zaman için AGS'de de ÖABT'de en iyi seviyede olan, birinci olacak olan kişiler bile %10 hata payına sahiptir. Yani 80 sorunun 8 sorusunu rahatlıkla yanlış yapabilir. Ve sizin alanınız sözel olduğu için kimse kolay kolay işte 15 işte 15 matematik yapmıyor. En azından yani hiç matematik yapmayanlar var. İşte bazılarınız diyor matematiğim hiç yok hocam, ben yapabilir miyim? Olabilir, yapabilirsin. AGS'den örneğin 4 yanlış yapmışsındır. Matematiğin hepsi boştur. Veya 7 yanlış da olabilir. 7-8 yanlış. ÖABT'ni 45'e yakın yapmışsındır. 42'ler, 43'ler, 45'lere yakın yapmışsındır. Bu senin akademiye girmene yardımcı olabilir. Bunun haricinde yani şimdi Standart sapma ve aritmetik ortalama belli olmadığı için ve bazı arkadaşlarımız da özellikle Telegram'da anket açıyorum veya Instagram'da katılıyor. En yukarısını işaretliyor. Mesela 130'a yakın net yaptığını AGS'den, ne bileyim ÖABT'den 50'ye yakın net yaptığını giriyor. Bu tam sağlıklı sonuç vermeyebilir bizler açısından. Anketler çok güvenilir bir ölçme aracı olmuyor. Benim tavsiyem işte bu yorumlar kısmında arkadaşlarımız belirtirse. Ama şunu söyleyeyim, yani sıralama açısından benim gözlemlediğim dönütlerden ve açmış olduğum anketlerden gibi gibi birçok arkadaşımla görüştükten sonra AGS'de eğer 60'a yakın bir net yaptıysa, ÖABT'de de 42-43 zorladıysa, yani ortalama net sayısı anlamında 100'ün yukarısındaydı, 105'e yakınsa çok rahatlıkla ben DİKAP ÖABT açısından akademiye girebileceğini söylüyorum. Diğer ÖABT'ler açısından da PDR ÖABT biraz daha yüksek yapmışlar onlar arkadaşlarımızın netlerini. Okul öncesi alanda çok iyi netler yapmışlar, netler çıkartmışlar. Okul öncesi alan bir nevi biraz daha kolay gelmiş olabilir. Onun dışında biraz daha tabii ki yapılan ilk sınav olduğu için net sayıları bu anlamda yükselmiş gözlemleniyor arkadaşlarım. Ama sizler şunu da söyleyeyim. Bu şu demek. Soru sayısı azaldı. Şimdi 270 sorudan sorumluydunuz. GKG, eğitim, ÖABT. Şimdi 130 sorudan totalde sorumlu oluyorsunuz. AGS ve ÖABT kısmı anlamında 80'e 50. Yani bu da her sorunun kıymetini arttırmış oluyor. Ve belli alanlarda yığılma var. Mesela DİKAP ÖABT'de 90 nette bir yığılma totalde, ikisinin toplamında bir yığılma var. Siz o yığılmanın kendisine yukarı atmak istiyorsanız 90 netin ne kadar yukarısına çıkarsanız o kadar sizler açısından iyi olur. Ben 90 netin altının biraz zorlanacağını düşünüyorum akademiye girmek anlamında DİKAP ÖABT açısından dedim. Yani 95'ler, 100'ler, 105'ler, 110'lar ne kadar zorlarsanız sizin sıralamanız o kadar iyi olacaktır. Verilen size kontenjan da çok önemli. Kaç kontenjan verileceği de çok önemli. Ve bu kontenjan konusunda da DİKAP ÖABT açısından ben 1000'e yakın kontenjan gene verilebileceğini düşünüyorum. Bilmiyorum, daha fazlası da olabilir. Bir bakarsınız 1500 de olabilir. Onun dışında okul öncesi olsun, diğer alanlar olsun 15.000'e alıma oranla endeksleyebilirsiniz. Yine sınıf öğretmenliği iyi bir sayı alacaktır. Bence en azından en kötü ihtimalle, en kötü senaryoda bile 2500'lü bir alım bekliyorum ben sınıf öğretmenliğinden. Bunun dışında özel eğitim öğretmenliği her sene iyi bir alım sayısında bulunuyor. O da 1500'lü dolaylarında olabilir. Yani 4000'e yakın. DİKAP'ı da kattığımızda 5000, yarısı gitmiş oluyor. Sınıf, okul öncesi ve DİKAP, ÖABT anlamında. Geri kalan branşlar anlamında çok değişkenlik gösterebilir. Örneğin PDR 200'lere kadar düşmüştü ama bu 200 geleceğinin göstergesi değil. Bir bakarsınız 15.000 alımda böyle gelmişken 10.000 alımda binler, Bir binler, 1200'ler, 1500'ler olabiliyor. Edebiyat açısından da tarih açısından da bunlar çok değişkenlik gösterebiliyor. Bir sene 800 almışken diğer sene maalesef 29 gibi bir sayı karşımıza çıkabiliyor. Yani olumsuz anlamda şaşırttığı gibi olumlu anlamda da sizin kendi branşınız şaşırtabilir. İnşallah bu sayı da güncellenir. En büyük isteklerimden bir tanesi bu. En azından benim düşüncem yani 20 bin olmalı. Yani 20 binin altında bir akademi alım olmamalı. Akademi konusunda da zaten sonuçlar açıklandıktan sonra AGS sonuçları ardından yani bir ay içerisinde umarım çok çok daha kısa bir sürede hem kontenjanların açıklanması hem akademiye artık girişlerin, bu da Kasım ayına gibi bulabilir. Kasım Aralık civarında yıl sonu bitmeden düşünüldüğü söyleniyordu her zaman için. Genel olarak bu şekilde arkadaşlarım görüş ve düşüncelerim. Bir de çok fazla düşünmeyin artık. Yani 13 Ağustos'ta o sonuç ekranını göreceksiniz. İnşallah atama yeşiliyle görmüş olursunuz. Bu tarz ne Instagram olsun ne YouTube olsun bana bayağı bir mesaj geldi. Elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Biliyorum çok merak ediyorsunuz. Beklemek, hiçbir şey yapmadan beklemek çok en zorlarından bir tanesidir. Bunu yani sınav sonucunun açıklanması olsun, atama bekleyiş sürecim olsun 1,5 seneye yakın. Çok iyi biliyorum beklemenin ne kadar zor olduğunu ama tabii ki hepimiz yapamıyoruz bunu. Yani soyutlanmayı. Ben yerinizde olsam soyutlanmaya çalışırım. Dinlenirim. İşte ne ertelediysem sınav sürecimde bunu sonuna kadar hak ettiniz. Dizi mi izlemek, film mi izlemek, arkadaşlarınızla, ailenizle vakit mi geçirmek, tatile mi gitmek, ne imkanınız neye el veriyorsa bunu yapmaya çalışın. Hiçbir şey sağlığınızdan daha kıymetli, ailenizden daha kıymetli değil. Tabii ki emek verdiniz, çaba gösterdiniz, karşılığını almak istiyorsunuz. İnşallah en güzel şekilde karşılığını almış olursunuz. Hepinize iyi tatiller dilerim arkadaşlarım. İnşallah o 13 Ağustos'ta güzel bir sonuç ekranıyla karşılaşırsınız. Zaten bu süreçte yine videolar çekmeye devam ederim. Kusura bakmayın yeniden video kalitesi ve görüntü, ses kalitesi olsun. Çok kaliteli olmamış oldu ama yapacak bir şeyim yok. Yatay da çekemiyorum. Dikey bir şekilde çekmeye çalıştım. Çok fazla talep olduğu için. Hepinize yeniden iyi tatiller dilerim. Görüşmek üzere.